Evet sevgili dostlar, bir canlı bir yayında daha sizlerle birlikteyiz. <clears throat> Bugünkü konularımız sokağa çıkma kısıtlaması, aşı yaptıralım mı yaptırmayalım mı, asgari ücret ve emekli maaşlarındaki artış beklentisi, artı şöyle söyleyelim, ekonomideki son durum. Şimdi sokağa çıkma yasağıyla başlayalım. Malum son 10-15 gün önce Bakanlar Kurulu kararıyla denilse de Sayın Cumhurbaşkanı'nın tensipleriyle bir takım kısıtlamalar meydana geldi. <clears throat> Bu kısıtlamalar ilk önce hafta içi ve hafta sonu, pardon, ilk önce hafta sonu sokağa çıkma, akşamları sokağa çıkma kısıtlaması olarak geldi. Daha sonra da gündüz, hafta sonu gündüz ve hafta içi gece olarak güncellendi. Peki bu kısıtlamalar istediğimiz sonucu doğuracak mı? Şimdi virüs, kimse şunu söylemesin, yani bu saatlerde dışarıda, onun haricinde evde falan diye yasaklarla kimse uğraşmasın. Asıl mesele burada süreci bilmek ve süreci yönetmektir. Şimdi cumartesi ve pazar günü sokağa çıkma yasağını uyguladık. Yarın sabah 5 itibariyle, bu gece sabah 5 itibariyle sokağa çıkma yasağı bitecek. Kısıtlama bitecek. Peki bittikten sonra ne olacak? Çok basit. Hafta sonu belki evinde virüs kapanlar ya da haftada 2 gün evde kaldıkları için daha önceden bilmediği halde pozitif olanlar aile fertlerine bunları bulaştırmış olacak. Bu 2 günde bulaşı alan aile fertleri de hafta başı sokağa çıkarak bu virüsü etrafa bulaştıracaklar. Bunun için yapılması gereken doğru hareket neydi? Şimdi virüs 7 gün, ilk 7 gün pencere sürecine sahip bir virüs. Sonrasında 14 günde vücutta kalıyor ama toplamında 21 gün. Fakat bu süreci tam kestiremediğiniz için uygun olan sokağa çıkma yasağı, sokağa çıkma kısıtlaması iki pandemi süreci, yani 14, 14, 28 olmalıydı. Ama bizim bırakın sokağa çıkma kısıtlamasını bu şekle getirmemizi, hastanelerde pozitif çıkanları ilaçlarını verip eve gönderiyoruz. Ondan sonra da virüs bitsin diye bekliyoruz. Sizce biter mi? Bence bitmez. Bu nedenle işin başında hep bir şey söyledik. İl Hıfzı Sıhha kurullarında tabip odaları olmalı. Halk sağlığı uzmanları olmalı, akademik odalar temsilcileri olmalı. Şimdi yoğun bakım diyoruz. Yoğun bakımların %75'i dolu diyoruz. %75 dolu demek yoğun bakımların full dolu olması demek. Özel hastanelerde Covid maliyetli olduğu için insanlar devlet hastanesini tercih ediyor. Bu nedenle aslında işin Türkçesi galiba biz bir yerde hata yapıyoruz ve nerede yapıyoruz? Bilim kurulu tavsiye niteliğinde kararlar alıyor. Sayın Cumhurbaşkanı da canı isterse bu tavsiyelere uyuyor, istemezse istediği gibi kararlar açıklıyor. Bir saplantıları var. Alkollü mekan ve restoran saplantıları var. Şöyle söyleyelim. Bir restoran masası En kötü şartlarla 90 santim. Şimdi temizlik, hijyen ve mesafe dediğimizde mesafeden kasıt 90 santim olduğuna göre demek ki buralar mesafeden yırtıyor. Ama yırtmayan bir yer var. Bakın gidin camilere, omuz omuza saf tutmalar devam ediyor. Yani hislerle bu işi yönetemezsiniz. Bu işi yönetecek kişiler bu işin uzmanları, bu işin bilim kuruludur. Peki sonuç ne olacak? Sonuç gayet basit. Biz bu virüsü bu şartlarla daha 10 sene geçse yenemeyiz. Çünkü bilime değil, kişiye önem veriyoruz. Gelelim şimdi kısıtlama yapıyoruz. Ya 2 gün ya. Topuğu temeli 2 gün bu kısıtlama. Market açık, çerezci açık, peynirci açık, bilmem ne açık. Arkadaş, herkes bırak 2 günlük evinde bir şeyi bulur. Kapıyorsanız onları da kapayın. Bakın dün Bursa'dan bir fotoğraf paylaşılıyor. Bazı internet haber sitelerinde de haber yapılıyor. Normal trafik kadar araç trafiği var. Niye? İşte bu tür işletmeler ve birçok servis çalıştırmayan firmalar çalışan personelini işe çağırıyorlar ve işe giderken bu personel kendi bireysel araçlarını kullanıyor. Kaldı ki zaten insanlar şu anda aklı selim insanlar toplu taşımadan uzak duruyor. Kalabalık ortamlardan uzak duruyor. Test diyorsunuz, maliyetler tavan yapıyor. Hekimlerin dahil birçoğunun bir söylediğiyle diğerinin söylediği aynı şeyi tutmuyor.
Biz bu virüsü yenmek istiyorsak bu kısıtlamaları 28 güne çıkartmalıyız ve insanlarımızı gerçekten koruma altına almalıyız. Aşı faydalı mı? İşte sosyal medya denilen şimdi bir illet var. Kim ne derse desin. İşte o aşı 30 senede yapılmış da bu aşı 20 senede yapılmış da o aşı 10 senedir kesinleşmiş de bu aşı 10 ayda nasıl oluyormuş? Ya <coughs> normal bir hastalıkla pandemi sürecindeki bir aşı farklı şeylerdir. O yüzden bu aşı 10 ayda da çıkar. Peki şimdi 50 yaşı geçmiş ve kronik hastalığı olanlar, 65 yaşını geçmiş kişiler aşı yaptıracak ilk etapta. Ve ilk etapta Çin'den 50 milyon adet aşı geliyor. 25 milyon kişi aşılanacak deniyor. Fakat şimdi Türk diye çok gururlandığımız iki eşin, karı kocanın bulduğu aşı ara bir sertifika aldı ve eksi 70 derecede naklinden tutun saklamasına kadar hiçbir eczane bunu ne saklayabilir ne de uygulayabilir. Çünkü kazanacağı para o aşıyı saklamak için koyacağı soğuk hava deposundan fazlaya gelir. Çünkü aşı bittikten sonra, bu hasta pandemi süreci bittikten sonra o dolabı, o depoyu, soğuk hava ünitesini kullanım dışı bırakacaktır. O yüzden Çin'den gelen aşıda şöyle bir sıkıntı var. Çin bu aşının tamamen belgesini almadı. Artı 3. fazı sonuçlarını açıklamadı, kaldı ki ikinci faz sonuçları da çok net değil. O nedenle şimdi Çin firmasının yetkilileri 11 Aralık'ta 3. faz sonuçlarını açıklayacaklarını duyuruyor. Biz 11 Ocak'ta aşıyı getiriyoruz. Şimdi bu aşı kaç kişiye uygulandı? Yüzde kaç sonuç alındı? Bunları bilmeden nasıl aşı yaptıracağız? Şimdi aşı Çin malı diye falan karşı çıkacak halimiz yok yani. Ama karşı çıkacaksak bu sonuçları bilelim. Ondan sonra yaptırıp yaptırmamaya karar verelim. Velhasıl yaşayıp göreceğiz. Gelelim asgari ücrete. Asgari Ücret Tespit Komisyonu pandemi nedeniyle online ortamda toplantılarını yapıyor. 15 Aralık'ta ikinci toplantıyı yapacaklar. Benim anlamadığım, bu toplantıları yaparken asgari ücretin sonucunu Aralık ayı enflasyon oranına etkileyecek. Şimdi Aralık ayı enflasyonunda peki enflasyon düşük çıkarsa? Şimdi <clears throat> sosyal medyanın güzel esprisi de ama TÜİK bir market açsın da biz de o fiyatlara, o ürünleri oradan alalım. Bakın konunun özünde şu var. İnsanlar güven kaybetti. Enflasyon rakamlarına güvenmiyor. Covid rakamlarına güvenmiyor.
Birçok şeye birbirine güvenini kaybetti. Ama nasıl olacak? Tabii ki yani şimdi siz 3-4 ay vaka sayılarını açıklamıyorsunuz. Ondan sonra vatandaşın size güvenmesini bekliyorsunuz. Yapmayın, etmeyin. Bakın, bir ülkeyi ayakta tutan küçük esnaftır. Şimdi çok basit bir şey. Markete gidip veresiye bir şey alamazsınız. Ama mahalle bakkalına gidip istediğinizi alabilirsiniz. Bu nedenle küçük esnafın ayakta kalması gerekiyor. Asgari ücret ve emekli maaşı artışının çok tatmin edici bir rakam olacağını düşünmüyorum. Çünkü cep delik, cepken delik, kevgir oldu metelik. <coughs> Ha, başından beri de 20 yaş, 50, 55 yaşına girdim. 25 senedir, 30 senedir söylediğim bir şey var. Ben maaş zammına falan da karşıyım. Şimdi ben size asgari ücret 5000 lira desem, bugün atıyorum 1500 lira, 1 lira 50 kuruş olan ekmek 3,5 lira olacak. Yani değişen sadece şu olacak: geliriniz arttığı halde alım gücünüz düşmüş olacak. Bu sıkıntı mıdır? Evet, bu sıkıntıdır. O nedenle maaş zammından daha ziyade insanların alım gücünü arttıracaksınız. Şimdi sıcak para diyoruz. İşte geçen birisi bir açıklama yapıyor. İsmini telaffuz etmekten imtina etti. Bizim diyor ekonomimiz her dara düştüğünde diyor, Katar diyor sıcak para getirip diyor Ekonomimize destek oluyor. Arkadaşlar, sıcak para borsanız yükselirken döviziniz, döviz rakamlarınız yükselirken gelir. Bunlardan para kazanmadığı zaman sıcak para başka bir limana yol alır. O yüzden sıcak para değil, üretime ve üreticiye yatırım yapacak soğuk para, yani Türkiye'de kalacak paraya ihtiyacımız var bizim. Ve istediğiniz kadar inşaat yapın, istediğiniz kadar bilmem ne yapın, üretmediğinizde bunları alma gücünüz yoktur. Kelime oyunlarıyla insanları yanıltmanın bir manası yoktur. Bakın, bir esnaf çatıya çıkıp tabelasını parçalıyor. İş yerlerinin kapanmasıyla, iş yerleri kapanmadan bir gün önce görüştüğüm bir garson kardeşim diyor ki <coughs> ben diyor yarın işsizim. Kardeşim ya da abim işte bir başka mekanda garson. O da işsiz. İşte abim bir işletmede, hizmet sektöründeki bir işletmede müdür. O da işsiz. Bir evde 3 işsiz ve 3 genç nüfus. Ama işsizlik rakamları düşmüyor. Düşer mi? Düşmez. Kelime oyunu yapıyorsunuz. İşten çıkartmayı yasakladınız. Kısa çalışma ödeneği veya işte ücretsiz izinlerle işten çıkartmayı yasakladınız. Hadi bakayım kaldırın işten çıkartmayı yasağını. Kaldırın kısa çalışma ödeneğiyle çalıştırma şartlarını. İşsizlik rakamları nereye gidiyor görelim hep beraber.
<coughs> Yine borçlara yapılandırma çıkartıyorsunuz. Yapılandırma yayınlandıktan 2 gün sonra esnafın iş yerlerini kapatıp kısıtlama getiriyorsunuz. Ve bu insanların bu kısıtlamaları diyorsunuz ki 4 Ocak'a kadar belki artarak devam edecek. Yeniden yapılandırmanın son tarihi 31 Aralık. Ben şimdi borcumu neye göre yapılandıracağım? 4 Ocak'tan sonra derseniz ki Nisan'a kadar bu böyle. Şubat ve Nisan'da ödeyeceğim taksitleri ödeyemediğim zaman zaten yapılandırma bozulacak. Şimdi 5 tane kankinizin vergi borçlarını, şunları bunları siliyorsunuz da benim küçük esnafımın, bakın bir toplam yapalım, aşağı yukarı onların sildiğiniz paralara denk gelir. Hadi onun üzerine kulüplerin sildiğiniz paraları da koyalım. Fazlası olmaz. Şimdi kredi verdiniz geçen dönem. O kredilerin ödemesi geldi. Adamın mekan kapalı. Nasıl ödeyecek? Velhasıl kelam. Şum şum selam der bizim Arnavutlar. Bu iş olmaz. Gelin yapılandırmayı erteleyin. Artı gelin Mart sonuna kadar diyelim. En düşük imkanlarla KDV ve SGK ödemelerini faizsiz erteleyin. Tahsilata girmeyin. Çünkü adam faiz yiyecek ve ödeyemeyecek.
<coughs> Yani şarkıda dediği gibi nereden baksan tutarsızlık. Evet, sokağa çıkmadan girdik. Aşı dedik, asgari ücret dedik, ekonomi dedik. Size güzel hiçbir şey söyleyemedik. Bu yüzden inşallah bilimin ve aklın galip geleceği, <coughs> kişisel hırsların değil, ülke menfaatlerinin ön plana çıkartılacağı, suni gündemlerle gerçekten uzaklaştırılan bir ülke değil. Her şeyin doğrusunu konuştuğumuz bir ülke <coughs> yönetelim. Bakın, yabancı mülk satışına daha girmedik. Bu konuyu farklı bir programda işleyeceğiz. Şu kadar basit söyleyeyim. Mirasta bir dönüm tarla için, bir dönüm toprak için ya da bir daire için birbirini vuran insanlar vatan toprakları sıcak para diye Katar'a verilirken üç maymunu oynuyorlar. Çünkü bu ülkede iki tane büyük yanlış var. Birincisi, yok Kuruluş Osmanlı, yok Diriliş Osmanlı, yok bilmem ne dizilerle Medeniyet seviyesine değil, geçmişi konuşan bir toplum. Romasıyla, çukuruyla, arızasıyla, bilmem nesiyle silah konuşan, mafyacılık oynayan bir toplum. Bunların ön planda olup bilimin arkalarda yer aldığı bir ülke. Bu yüzden gelin pandemi süreciyle ilgili kararları siz değil Sayın Cumhurbaşkanı, bütün tabip odası başkanlarının katıldığı oluşturulacak bir yeni bilim kuruluyla bilimin aldığı bir sürece başlayın. Tüm hemşehrilerime ve bu yayını izleyen tüm dostlarıma saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bu yayını YouTube kanalımdan izliyorsunuz. Hala abone olmadıysanız da bir abone olup zahmet edip abone olun. Çünkü bizi güçlü kılan sizin takipleriniz ve aboneliklerinizdir. Hepinize hayırlı hafta sonları diliyorum. Sağlık ve mutluluğu konuşacağımız güzel günler diliyorum.